Yine bir video sorumuz var. Soruyu görelim.
Hayırlı günler hocam. Size sorum. Ben 5 yıl önce zina yaptım. Çok pişmanım. Tövbe ettim. İbadetlere başladım. Ama kendimi haram gibi hissediyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Allah beni affeder mi, tövbemi kabul eder mi diye düşünüyorum. Çok bunalımdayım. Her gün vicdan azabı çekiyorum. Her gün ağlıyorum. Ne olur bana bir yol gösterin, ne yapacağımı söyleyin. Çünkü ben ne yapacağımı bilmiyorum. Eşimin yüzüne bakamıyorum. 5 yıl geçti ama her gün tövbe ediyorum. Tövbe namazı kılıyorum her akşam. Ne olur beni aydınlatın.
Evet, buyurun hocam.
Evet efendim.
Video sorumuz böyle.
Efendim, tabii tevbe kapısı açıktır. Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel müminune leallekum tuflihun. Ey müminler, topyekun tevbekar olun ki mutluluğa erebilesiniz. Ettâibu mine zembi kemen la zembele. Günahından tevbekar olan onu hiç işlememiş gibidir. Hanım kızımız tabii insanoğlu yanılabiliyor. Nefis, şeytan, sui akran diye üç tane düşman var Muhsin Bey. Nefis, şeytan, sui akran.
Kötü arkadaş.
Böyle yanlışlara düşülebiliyor. Bunun tamiri nedir? Tevbekar olmaktır. Belli ki kızımız bakın yüreği yanıyor.
Ağlıyor hocam soru sorarken.
Nasıl ben bu yanlışı yaptım diye üzülüyor.
Evet.
Tekerrür etmeyecek. Bu iş tekerrür etmeyecek. Pişmanlık olacak. Ve böylece Rabbimizden de af dileyecek. İnşallah onun sıfırlandığını düşünürüz. Ve bu kardeşimizin durumu da örnek olsun da işte bir yanlışlık yapmayalım, dikkatli olalım. Bu konuda yani görülüyor ki bakın sanki hayatı zindan oluyor. Yani müftülüğüm zamanında Muhsin Bey, müftülüğüm zamanında bir hanım kız geldi huzurumda. Ağlıyor, kızım derdin ne? Hocam ben üniversitede öğrenciydim. Bir oğlanla tanıştık.
Nikahlandık ama nikahlandığımızı da kimse bilmiyor. Hele ailem hiç bilmiyor.
Gizli nikah.
Gizli bir nikah yaptık. Fakat ondan sonra oğlan Türkiye'de değildi. Başka yerden, Türkiye dışından kaçtı gitti ve benimle de hiç irtibatı yok.
Hadi buyurun bakalım.
Ve şimdi yüreği yanıyor, dünya başına yıkılmış. Bana niye gelmiş? Ne yapsın? Derdini dökeceği, sığınacağı.
Kimse yok.
Bari müftiye gideyim.
Allah Allah.
Ne yol, ne sol yol gösterir bana? Acım nasıl hafifler bana diye.
Allah Allah.
Hocam ben şerefli bir ailenin kızıyım. Ben şimdi aileme bunu nasıl söyleyeceğim?
Ya ya.
Bakın ne kadar muzdarip oluyor.
Pişman.
Yani şu nefse uymaktan, yani şehvet efendim şeyine yakalanmaktan, öfkesine, şehvet öfkesine yakalanmaktan sakınmalıyız. Yoksa sonra böyle böyle pişman olunuyor işte yani.
Hocam anlattığınıza benzer bir soru var. Bu tabii biraz daha farklı. Instagram'dan izleyicimiz yazmış. İsminin okunmasını istemiyor. Diyor ki ben de bir hata yaptım. Sevdiğim erkekle beraber oldum.
Evet.
Sonra da beni bırakıp gitti. Kandırıldım.
Ya.
Bunun günahı bize nedir? Sevdiğim kişi beni kandırdı diyor. Şimdi sizin bahsettiğiniz, verdiğiniz örnekte yine dini nikah var. Ortada bir nikah var. Burada nikah da yok hocam.
Ya. Orada nikah da yok.
Nikah yok. Yani kandırıyor.
Gerçi o nikah da nikah değil ya, daha önceki söylediğim.
Gizli nikah.
He.
Evet, evet.
Bakın bu konu şimdi Maiz diye birisi onun vasisi Peygamberimize şikayet ediyor. Ya Resulallah, Maiz zina etti. Peygamberimiz huzuruna alıyor. Maiz, senin için böyle diyorlar ama sen zina etmedin değil mi? Yok yok, zina ettim. Yok, dokundun canım, kadına sade dokun. Hayır hayır, zina ettim ben. Ya sade baktın herhalde. Yok, bakma değil, ben zina ettim. Ebike cünun, delisin değil mi sen? Deli. Yani iyiyi kötüden ayırırım. İyiyi kötüden. Zinanın ne olduğunu bildiğin yok ya, sen zina ettim diye zorlayıp duruyorsun. Hayır, bilirim. Nedir? Helala ne yapılıyorsa harama da onun yapılması. Sen onu mu yaptın? Ben onu yaptım.
İtiraf ediyor.
Dört defa Peygamberimiz tevil yolu gösteriyor. O da hayır diyor. Ben zina ettim. Derdinle niye ısrar ediyorsun diyor. Uridu en utahhira bil ikab. Cezamı verin, temizlenmek istiyorum diyor. Ve onun cezası veriliyor. Ama gelip de onu ortaya döken kişiye de diyor ki Efendimiz, lev setertehu bi tarafı ridaike lekane hayran lek. Onlar zina ederken üzerlerini cübbenle örtseydin daha iyiydi ya.
Ya söylemese bu Allah ile kendi arasında kalmalı bu.
Söylemeseydim diyor.
Yani Allah ile ya şahit dörde çıkacak. Onlar da ne kadar zor. Dörde çıkarmak da ne kadar zor. Hulasa tabii iftiranın önüne.
İftiranın önüne geçmek için değil mi hocam bu? Yani iftira, ola ki iftira atılır diye şahitleri arttırıyor.
Yani birisi diyor ki filan kişi zina etti diyor. Peki ispat et, delil yok.
Yok.
O zaman bunu söyleyene 80 sopa vuruyor. Sen diyor iftira ettin. Hayır, iftira etmedi ama şahit yok. Öyleyse o kefeninle gidecek onu. Ortaya dökemezsin onu diyor yani.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.